Merhaba. Şimdi vereceğim bu olumlamaları düzenli dinledikçe sana bolluk, bereket ve para getiren bir zihin yapısına uyumlu hale geleceksin. Eğer hazırsan hemen başlayalım. Pozitif enerji her an bana akıyor. Hayatıma her zaman sevgi, mutluluk ve huzur çekiyorum. Etrafımda sadece iyi enerjiler var. Pozitif insanlar ve olaylar hayatıma kolayca giriyor. Her gün daha fazla iyilik ve güzellik görüyorum. Her nefeste pozitif enerji içime çekiyorum. Kendime ve yeteneklerime tamamen güveniyorum. Para ve zenginlik bana zahmetsizce akıyor. İçimdeki gücü keşfettikçe özgüvenim artıyor. Kendime inandığımda her şeyi başarabilirim. Her gün daha güçlü ve kendine güvenen biri oluyorum. Evrendeki sınırsız bolluk bana kolaylıkla geliyor. Kendim olmaktan gurur duyuyorum. Kendi gücümün ve potansiyelimin farkındayım. Başkalarının ne düşündüğünden bağımsız olarak kendime güveniyorum. Bolluk ve bereket her an beni sarıyor. Evrenden gelen kaynaklar sınırsızdır ve ben bu kaynaklara açığım. Zenginlik, bolluk ve refah bana kolaylıkla geliyor. Maddi kaynaklarım her geçen gün artıyor. Her şey her zaman benim lehime işliyor. Kendimi zenginliğe, bolluğa ve refaha layık görüyorum. İhtiyacım olan her şey bana tam zamanında gelir. Hayatımda sahip olduğum her şey için şükrediyorum. Küçük şeylerde bile büyük mutluluklar buluyorum. Her gün yeni fırsatlar için minnettarım. Minnettarlık kalbimi sevgiyle dolduruyor. Ben sevgi ve ışık dolu bir enerji yayıyorum. Olumlu düşüncelerimle çevremdeki dünyayı güzelleştiriyorum. Hayatımda sadece iyi ve güzel şeyler olur. Pozitif düşüncelerim bana ilham veriyor. Evrenden bana sürekli pozitif enerji akıyor. Her adımım beni daha büyük başarılara götürüyor. Kendi değerimi biliyor ve bunu her gün onurlandırıyorum. Kendime inanıyorum ve her zorluğun üstesinden gelebilirim.
Bana en uygun olan yolu kendim bulabilirim. Kendi yolculuğuma güveniyor ve ona sadık kalıyorum. Bolluk ve bereket her an hayatıma akıyor. Olumlu düşüncelerim hayatıma mucizeleri çekiyor. Düşüncelerim ve hislerimle hayatıma güzellikleri davet ediyorum. Evrenin sınırsız pozitif enerjisine açığım. Enerjim her gün daha da yükseliyor. Ben mutluluğu, huzuru her an deneyimliyorum. Her adımım beni pozitif bir geleceğe yönlendiriyor. Bolluk ve bereket her an hayatıma akıyor. Evrendeki sınırsız bolluk bana kolaylıkla geliyor. Para ve zenginlik bana zahmetsizce akıyor. Parayı ve bolluğu sevgiyle kabul ediyorum. Bereketi kabul ediyor ve yaşamıma davet ediyorum. Hayatımda sahip olduğum her şey için şükrediyorum. Küçük şeylerde bile büyük mutluluklar buluyorum. Her gün yeni fırsatlar için minnettarım. Minnettarlık kalbimi sevgiyle dolduruyor. Yaşamımdaki güzelliklere odaklanıyor ve onlara şükrediyorum. Şükürlerimle hayatımda güzellikler yaratıyorum. Bolluk ve bereket her an hayatıma akıyor. Evrendeki sınırsız bolluk bana kolaylıkla geliyor. Hayatımda her zaman yeterince var ve daha fazlasını hak ediyorum. Para ve zenginlik bana zahmetsizce akıyor. Bereketi kabul ediyor ve yaşamıma davet ediyorum. Hayatımda sahip olduğum her şey için şükrediyorum. Küçük şeylerde bile büyük mutluluklar buluyorum. Evrenden gelen kaynaklar sınırsızdır ve ben bu kaynaklara açığım. Bolluk ve bereket her an beni sarıyor. Kendimi olduğum haliyle takdir ediyorum. Hayatımda sahip olduğum her şey için şükrediyorum. Her şey her zaman benim lehime işliyor. Ben bereketin manyetik çekim merkeziyim. Hayatımda her şey fazlasıyla yeterli. Hayatıma gelen tüm bolluk için şükrediyorum. Bolluk ve bereketin kaynağına her an bağlıyım. Her yeni gün bana daha fazla bolluk ve refah getiriyor.
Pozitif enerji her an bana akıyor. Hayatıma her zaman sevgi, mutluluk ve huzur çekiyorum. Etrafımda sadece iyi enerjiler var. Pozitif insanlar ve olaylar hayatıma kolayca giriyor. Her gün daha fazla iyilik ve güzellik görüyorum. Her nefeste pozitif enerji içime çekiyorum. Kendimi olduğum gibi seviyor ve kabul ediyorum. Ben değerliyim ve bu dünyada var olmayı hak ediyorum. Kendi benzersizliğimi onurlandırıyorum. Kendime ve yeteneklerime tamamen güveniyorum. Para ve zenginlik bana zahmetsizce akıyor. İçimdeki gücü keşfettikçe özgüvenim artıyor. Kendime inandığımda her şeyi başarabilirim. Her gün daha güçlü ve kendine güvenen biri oluyorum. Evrendeki sınırsız bolluk bana kolaylıkla geliyor. Kendim olmaktan gurur duyuyorum. Kendi gücümün ve potansiyelimin farkındayım. Başkalarının ne düşündüğünden bağımsız olarak kendime güveniyorum. Bolluk ve bereket her an beni sarıyor. Evrenden gelen kaynaklar sınırsızdır ve ben bu kaynaklara açığım. Zenginlik, bolluk ve refah bana kolaylıkla geliyor. Maddi kaynaklarım her geçen gün artıyor. Her şey her zaman benim lehime işliyor. Kendimi zenginliğe, bolluğa ve refaha layık görüyorum. İhtiyacım olan her şey bana tam zamanında gelir. Hayatımda sahip olduğum her şey için şükrediyorum. Küçük şeylerde bile büyük mutluluklar buluyorum. Her gün yeni fırsatlar için minnettarım. Minnettarlık kalbimi sevgiyle dolduruyor. İçimdeki sevgi dışarıya yayılıyor. Kendime karşı nazik ve anlayışlıyım. Her gün kendime olan sevgim artıyor. Kendimi olduğum haliyle takdir ediyorum. Hayatımda her şey fazlasıyla yeterli. Hayatıma gelen tüm bolluk için şükrediyorum. Evrendeki sınırsız bolluk bana kolaylıkla geliyor. Bütün güzellikler seninle olsun. Sevgiyle kal.